En iyi yemek kim yapar? Buğra ne yapar?
O da hiç. O da hiç.
Hiçbir şey yapmıyor mu? Kızmıyor musun ona oturuyorsun hiçbir şey yapmıyorsun diye?
Evi temizliyoruz akşama. O da dedim ona ki bu sen niye yapmazsın iş?
He. O ne dedi?
Dedi ki işte.
İşte.
Pingo ne yapıyorsun Pingo? Pingo, Pingo ne ya Pingo? Gel abi. Ah Pingo, Pingo ah. Al kızım ah. Tut, tutun abini. Cumi agay kana kana müsaade edin bana başlayayım destana.
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.